Şimdi bunu karar destek sistemi olarak kullanacağız. Sizleri sınıflara gönderdiğimde sizlerden bir kafanıza göre üniversite tasarlamanızı isteyeceğim. Şimdi bakın, bu üniversite, bu fakülte, bu parametrelerle yılda dört buçuk milyon lira açık veriyor. E şimdi bu üniversitenin bunun gibi toplam beş tane fakültesi olsa, ne bileyim işte mühendislik fakültesinde laboratuvarlar var, orada açık biraz daha fazla olabilir falan. Mimarlıkta atölye çalışmaları biraz daha fazla olabilir açık. Yani nereden baksanız yirmi yirmi beş milyonluk bir e, açık söz konusu. Yani mütevelli şunu diyebilir, tamam kardeşim ben bu yirmi beş milyon açığı kapatıyorum, yürüyün bu şekilde diyebilir. Veya mütevelli, ya bizde bu kadar para yok, bizim bankada paramız toplam ne bileyim işte yüz elli milyon ya da yüz milyon, bundan da yılda alacağımız faiz on milyon ya da on beş milyon. on milyon, on beş milyon açık veren bir üniversite kurun bize diyebilir. Yani fakülte başına bu açık dört buçuk milyon olmasın da bir buçuk milyon, iki milyon olsun diyebilir. Veya helal olsun yürüyün diyebilir. Şimdi burada parametreleri değiştirerek, yani burada gördüğünüz mavi hücreleri değiştirerek bu gelir gider farkını değiştireceğiz. Bir soru sorayım size hemen. Buna başlamadan daha bir menti sorusu daha soralım. Ben bunu yaptığımda, daha önce bunu çok defalar uyguladım. Tanıtım günlerinde ilk gelen öneri öğrenci sayısını arttıralım hocam olmuştu. Öğrenci sayısını ikiye katlarsak gelir gider farkı ne olur? Menti kodumuz altmış dokuz elli bir otuz iki. Öğrenci sayısını ikiye katlarsak gelir gider farkı aynı mı kalır, artar mı, azalır mı? Dosyamıza bakıyoruz. Öğrenci sayısı şu anda bin. Bunu diyelim iki bin yaparsak. Şimdi ben tabii Enter'a basmayacağım görmeyin diye. Siz de basmıyorsunuz, tahmin ediyorsunuz sadece. Ne olur?
Aynı kalır diyen var, artar diyen var. Azalır diyen pek yok. Ha, bir kişi azalır dedi. Azalır diyenlerin sayısı arttı. Artarı geçtik. Pardon, aynı kalırı geçmişiz. yüz elli kişinin doksanı artar diyor arkadaşlar. kırk kişi kadar azalır diyor. yirmi kişi kadar da aynı kalır diyor. Güzel. Öğrencilerin yarısından fazla doğru cevabı verdi. Arkadaşlar, öğrenci sayısı her şeyi etkiliyor. Öğrenci sayısını iki bin yaparsak hoca sayısı da artar, idari kadro sayısı da artar. Her şey artar. Dolayısıyla zarar iki misline çıkar. Oran aynı kalır on sekiz nokta yedi ama gelir gider açığı, zarar dememek lazım buna çünkü ticari bir kurum değil. Gelir gider açığı iki misline çıkar. Şimdi bunu size görmenin kolay bir yolunu göstereceğim. İşinize yarayacak bir yol. Bunu liderlerden de tekrar etmelerini isteyeceğim, rica edeceğim. Formülalara gidiyoruz. Trace dependence diyoruz. Yani şu anda içinde olduğumuz hücrenin etkilediği hücreleri göreceğiz. Bakın, direkt olarak etkilediği hücreler toplam ders kaydı, öğrenci hoca oranı ve eğitim geliri. Bir daha tıklıyorum. İkinci seviyeden etkilediği sayılar sınıf sayısı ve oran. Üçüncü seviye okutmanların verdiği ders ve hoca sayısı. Dördüncü seviye her şey. Özetle arkadaşlar, öğrenci sayısı burada çok ciddi bir karar parametresi ve bunu değiştirdiğiniz zaman ikiye katlayınca her şey ikiye katlanıyor. Tam bir lineer driver diyelim size, lineer bir etkileyici, sürücü. Şimdi tabii eğitim ücretini arttırırsanız giderler artmayacağından, sadece gelir artacağından durumu düzeltirsiniz. Fakat bu piyasanın belirlediği bir şey. Fiyatı siz kafanıza göre belirleyemezsiniz. Her okulun belli bir kaşesi vardır. Yeni kurduğunuz bir okulla, tanınmamış bir okulla çok yüksek bir ücretle çıkarsanız boş kalırsınız.